Güzel enerji, güzel sinerjiyle bu necip millete hizmeti bir vazife addettik. Beraberce bu yolda yürüyeceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Evet.
Ee, bize verdiğiniz destek için, Türk halkına verdiğiniz bu doğru güzel bilgiler için ne kadar teşekkür etsek azdır. Biz alkışlarımızla bunu size yansıtıyoruz ama gönülden çok seviyoruz, onu da biliyorsunuz.
Evet. Evet, sağ olun. Sağ olun, sağ olun.
Ve diyorum ki Türkiye'de ilkleri konuşuyoruz, konuşmaya da devam edeceğiz inşallah Allah'ın izin verdiği sürece. Sağlıklı yaşamla ilgili olarak ilkleri konuşacağız.
Tabii.
Göstereceğiz de hatta. Bunu ne zaman, ne zaman, ne zaman diye de beni sıkıştırıyorlar.
Bugün
Bir de şu kitapları bulup <laughs> tükeniyor mu yok satıyor.
şimdi korsanı konuşacağız bugün yine bu korsan.
Bizim, bizim <laughs> onu konuşun. Bizim vallahi site, şeyin bekçisinin hanımı adamı eve koymuyormuş. Ne yapacağız edeceğiz? Bugün ona bir kitap bulacağız.
Tamam, kendi kitabımı vereyim ben.
Ya o kitap bu eve gelecek ya gelecek, o gelmezse sen gidiyorsun demiş.
Evet.
<laughs> Koymuş kapıyı, vallahi ciddi söylüyorum. Ben hastalıktan ölüyorum, kemiklerim kırılıyor, senin umurunda değil herif herif demiş. Göndermiş adamı. Ciddi söylüyorum bunu.
Bakarız, evet.
Vallahi ciddi söylüyorum. Dolayısıyla korsan dediniz, utanmazlar, arlanmazlar devam ediyor hala hocam. Etmez.
Valla şimdi sağ olsun değerli bazı illerimizin, bazılarının, diğer emniyet müdürleri ne yapıyor bilmiyorum da korsanla mücadele çok önemli.
Hmm, onlar da yapar, onlar da yapar.
Düşünün bir kasetiniz çıkıyor. Bir saat içinde hemen çoğaltıyorlar. Artı bir film çekiyorsunuz, milyon dolarlar hemen çekip koyuyorlar. Şimdi bir de kitapta bunlar var. Ben inanın kendim için üzülmüyorum. Ben çok şükür Rabbim bana maddi noktada e, külfetim yok. Çok şükrediyorum.
Evet.
Ama dinlediğim yerler var. Bazı böyle dostlarım, kitapçılar bunlar. Ben kitapçılara çok iyi gözle bakıyordum. Güzel işler yapıyorlar diye. Ama öyle kitapçılar gördüm ki tenzih ederim. Hocam diyor bu, bu dükkanın hepsi korsan diyor.
Aa.
Hepsi diyor. E, bilmiyorlar mı diyor. Biliniyor diyor. Buradan yetkililere de söylüyorum. Herkes biliyor diyor. Bilinmez mi diyor burada diyor. Bir kere bunun maliyeye etkileyen yönü var. Kültür Bakanlığı'nı etkileyen yönü var.
Şimdi haram bir kere her şeyden önce hocam ya.
Bir,
Hani onu bunu geçin de haram ya.
yani ve dini kitaplar satılıyor aynı zamanda. Mesela aradı Afyon Emniyet Müdürümüz.
Allah ıslah etsin.
Ben Afyon'da ilk çıkmıştı bu. Hocam dedi ben gittim bütün kitap evlerine baktım. Bandrollu dedi hepsi.
Hmm.
Biz de dedik ki bandrollar da sahte. Yani sahteciliğin ikincisini yapmışlar. Kültür Bakanlığı'nı, ilgili daireyi de buradan uyarıyoruz bakanımızı.
Evet.
Yani bandrollar da sahte. Yani artık bakanlıktan nasıl alıyorlarsa bu bandrolu, sahte olarak bandrollar da şimdi bildirildi Ankara'da. Yani böyle derin bir şey var. Bir Ergenekon da orada var. Yani böyle bu korsanda da bir Ergenekon var. Ama duyarlı illerimiz var.
Allah ıslah etsin.
Çok ilgili. İstanbul'da on dokuz torba kitap toplatıldığını biliyoruz. Çünkü artık Sebze meyve anlatıyoruz ya.
Siz burada sonuçta e, onu satanlar, e, kurban oldum Rabbim mutlaka onun cezasını verecekti. Buradan bakın, yayınımız süresince, yayınımız bittikten sonra sürekli reklamlarımız geçiyor. Sevgili hocamızın kitaplarının bulunabildiği reklamlar, e, telefonlar.
Evet.
Nasıl ayırt edeceksiniz?
Onu bir,
Korsanı ucuz bir kere değil mi hocam?
bir kere şunu söyleyelim.
Onu ay- nasıl ayırt edeceklerini öğrenelim.
Kitabımız yani tabii tüketenlere çok emeğin hakkı var.
Bizim tüketen e, topluma seslenelim.
Yani burada bir de içinde eksik formalar var.
Evet, emeğin hakkı. Heh.
Yani bir kere korsanın bir forma eksik ve içindeki bilgiler eksik.
Evet.
İkincisi Avrupa'daki fiyatı yirmi euro, belli bir yayın evleri var. Okur Kitap Evi'nde mesela satılıyor sadece Avrupa'da.
Evet.
Avrupa'ya da gitmiş korsan. Yani Türkiye'de Türkiye'de de fiyatı otuz milyon, en fazla yüzde yirmi beş indirim.
Peki e, ne yapsınlar, neye dikkat etsinler, onu kısaca anlatın.
on liraya bir kitap, on beş liraya buldunuz mu korsandır. Bizim renklerimiz lacivert renklidir. Bütün yeşil ve laciverttir yazılarımız. Öbürlerinin hepsi siyahtır. Korsan fotokopidir.
Silik çıkıyor, okuyamıyorsunuz, eksik bilgiler var.
Silik çıkıyor.
Allah korusun yalan yanlış şeyler yaparsınız.
Yanlış şeyler olabilir yani.
Evet, sağlık bu, hiç şakaya gelmez.
Ama mesela üst, üstü parlaktır bizim. Buradakiler biz mordur. Mor beyin rengi. Hep siyah çıkmaktadır burası.
Hı hı.
Mesela buraları siyahtır onların. Bizim beyazdır. Buralardan bunu ayırın diyorum. Bir yanlış bilgi olmasın. Yoksa insanlar kitap okusun diye her zaman gayretimiz bu diye söylemek istiyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam. Peki bakın sizin sorularınız ve sorunlarınız ışığı altında neleri konuşacağız bugün? İnsan bir enerji midir? İnsanları koruyan bir aura var mıdır? Bedendeki yedi enerji noktası ve salgı bezi neye yarar? Ve bir sürü bir sürü soruları biraz sonra cevaplayacak sevgili hocamız ama mutfağımıza doğru bir gidelim.
Ama bir de ilkler dedik ya.
İlkler.
Şimdi bugün e, şunu görüyorum ben. Cidden insanlar haset biraz e, var insanımız.
<laughs> Biraz mı? Biraz mı hocam?
<laughs> Birazcık var diyelim. Şimdi ben doksan sekizden beri Türkiye'de kozmik bilimi anlatıyorum. Kozmik bilim ışığında taşlar, renkler, kokular ve Nur Hanım'la da bir, bir buçuk yıldır program yapıyoruz. Daha önceki programlarımız da var. Şimdi biz bugün o ilkleri biraz işleyeceğiz on on beş dakika. Biz burada ne dediysek yirmi gün içinde bir kanalda biz burada noktayla masaj yapıp şey çekiyoruz. on gün sonra birisi yatırıyor, masajla şişe çekiyor. Biz koldaki şeyi gösteriyoruz. Biri bir tane hemen kolluk alıyor. Bir iskelet diyor ki Maranki böyle yaptı, biz de bunu yapalım. Seviniyoruz biz ama haset etmiyoruz. Çünkü toplum bilgileniyor. Yani biz en sonunu söyleyeyim. Biz şifalı yemekler dedik. Yemek yapmaya başladık. Herkes yemek yapmaya başladı. Bu da güzel.
Biz iki yıl önce, üç yıl önce bitkiler şifa kaynağıdır inceleyin dediğimizde, burayı iyi dinlesinler. Başta hekimlerimiz olmak üzere pek çok kişi hadi canım otla çöple bu işler olur mu derken, bugün Türkiye'deki televizyon programlarında benim tespitim dokuz on tane doktor ve profesörümüz bitkiler, otlar insan neslini kurtarabilir diyor. Bu da bizi sevindiriyor. Hiç haset yaptırmıyor.
Tabii, tabii.
Çok güzel bir şey. Bir öncülük yaptık, bir bilinç oluşturduk.
Bizi mutlu ediyorlar.
Evet.
Biz taklit edilmekten memnunuz. Edin, devam edin. Çünkü biz halkın programıyız. Siz bizi taklit ettikçe halka bir adım yaklaşmayı belki başarabilirsiniz. Çünkü o kadar uzaksınız ki, o kadar halktan kopuksunuz ki o sahte maskeleriniz böyle teker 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 düşüyor. Halk bunları yemiyor artık. Halkı kandıramıyorsunuz. <laughs> Onun için fırsat bu. Belki buradan bir şey yakalarsınız ucundan. Ama halk bizim, biz halkınız. Bunu böyle bilin.
Evet.
Bunu böyle bilin.
Son bir cümlede benden.
Evet.
Son bir cümle. Şimdi ilim Müslümanın yitirilmiş malıdır diyor. Çin'de bile olsa alınız diye ayet ve hadisler var. Biz kitabımızı hazırlarken yüz yirmi tane kitabı araştırdık. Kendi bilgilerimizi dert ederek buraya kaynakçaya koyduk. Bunlardan istifade ettik ve hepsine teşekkür ettik ve helallik aldık. Bir iki kişiyi koymadık. O bir iki kişi de bizi dedi ki e, onlarla biliyorsunuz şeyler sıkıntımız var.
Hı, hı.
Biz kitabımıza ne yazdık biliyor musunuz? Bazıları alınamaz diye yazmış. Kitabımızdaki hiçbir bilgi alınamaz, yayınlanamaz, derc edilemez, mahkemelere verilir diyor. Biz de yazdık ki kitabımızdaki bütün bilgiler alınabilir, dert edilebilir diye de yazdık. Çünkü paylaşmak en güzel bir enerji farkımız.
İşte gerçek bilim adamı da bu.
Evet.
Örnek alsınlar. Telefonlarımız hemen gelmeye başladı hocam. Mutfağımızda da biz yerimizi aldık. Alo. Alo.
Hayırlı sabahlar Nur Hanım.
<coughs> Hoş geldiniz. Günaydın.
Günaydın. Hocama da hayırlı sabahlar diliyorum.
Sağ olun. Gülsün Yılmaz.
Evet, teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Ben hocama hemen bir sorumu sormak istiyorum. Ee, çocuklarda dikkat eksikliği için ne yapabiliriz?
Çocuklarda dikkat eksikliği için ne yapabiliriz sordu.
Hı hı.
Başka soru var mı?
Başka soru, bir de kıl dönmesiyle ilgili soru sormak istiyorum hocama. Kıl dönmesinde ne yapabiliriz?
Kaç yaşında çocuğumuz? Yani
Çocuğumuz üç buçuk yaşında hocam, hiç e, ilaç tedavisi ya da başka bir tedavi yapamadı, yapılamıyor.
evet.
Bu yüzden sizden yardım istiyorum.
Yani akranlarından eksik mi? Öğrenme, işitme, algılama noktasında onun için mi diyorsunuz?
Ee, bir eksiklik yok ama e, nasıl söyleyeyim, çok da heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Canım benim, rahat ol.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ee, Yani böyle her şeyden o kadar çabuk e, bakıyor ki, yani bir şeyle ilgilenme olanı bir iki dakika bir şeyle ilgileniyor.
Hmm.
Bir iki dakika sonra ondan bakıyor başka bir şeye. Sürekli böyle.
Evde o, o elektronik oyun falan aletleri mi var?
Elektrik oyun derken hocam?
Yani bilgisayar oyunları var. Onlardan oynuyor mu?
Hayır, oyuncaklarla hiçbir şekilde ilgilenmiyor.
Evet.
Hep böyle etrafta benim kullanacağım eşyaları karıştırıyor.
Tek çocuk mu?
Evet, tek çocuk.
Kaç yaşında?
Üç buçuk yaşında.
Üç buçuk yaşında.
Evet, artık diyor ki yani ben yalnızım diyor. Bir kere oradan başlayalım. Yalnızım diyor. Üç buçuk yaş tam ideal. Dört senede bir insanların belli bir kardeş, hepimiz yaşıyoruz bunu. Oldu efendim inşallah.